içerisinde, bu datanın içerisinde çalışmayan, iş arayan ve de en önemlisi C V'sini yakın zamanda güncelleyen adayları bulur ve onlarla iletişime geçer. Bir kişi C V'sini yakın zamanda güncellemişse bu ne demek? Ben iş arayışındayım ya da ben öne çıkmak istiyorum demek. O yüzden e, size ulaşılmasını istiyorsanız dolu bir C V'niz olması, anahtar kelimelerle oluşması ve de sık sık güncellenmesi son derece kritik. E, ben bunu aslında seminerlerde anlatırken çok gülüyor insanlar. Gülümsediğinizi tahmin ediyorum. Gerçekten inanılmaz e, e-mail hesapları gördüm. Lütfen iletişim bilgileriniz, adınız, soyadınız ve uygun olsun. Ben çılgın aşık et gmail nokta com'u da gördüm. Kurejma et yahoo nokta com'u da gördüm. İşte e, bu hani böyle ergenlik döneminde aldığınız, öğrenciyken aldığınız e, e-mail hesapları olabilir. İşte yalnız kurt, e, kebapçı Celal vesaire. Lütfen bunları değiştirin. Doğru bir iletişim adresi yazın. E, profesyonel bir fotoğraf olsun. Düğün topuzlarınız olmasın lütfen fotoğraflarda. Mümkünse e, işte o sağda gördüğünüz, şu altta gördüğünüz e, bir e, kız ve bir e, erkek görseli gibi e, resimler olabilir. Yani Instagram profil hesabında kullandığınız resim muhtemelen C V'de kullandığınız resim olamaz. Lütfen bunu atlamayın. E, yani o resimlerden bile ben çıkarım yapıyorum. E, o yüzden dikkatli olmakta fayda var.